Tamam, o konu kapandı.
Nasıl kapandı?
Az önce buluştuk. Bir daha görüşemeyeceğiz herhalde dedim. Böyle işte.
Ne dedim böyle?
Ne deseydim abla? Yalan mı söyleyeyim? Niye gelemedin diye soracak. Ne cevap vereceğim? Abim kanlar içinde kucağıma düştü. Kumarcı arkadaşlarından dayak yemiş mi diyeceğim? O bizim gibi birisi değil. Belki hayatında hiç kan görmemiştir. Silahı külahı bilmez. Geceleri sokakların nasıl tekinsiz olduğunu bilmez. Hırsızlık nedir bilmez. Nereden bilecek? Bunu benden öğrenmesini de hiç istemiyorum. Anlıyor musun? Tünelin ucunda ışık yok. Bunu biliyorum. O zaman onu da bu karanlığa sürüklememek en iyisi.